Ünlü halk şairi Bayburtlu Celali burada yatıyor. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz on beş. Sevgili izleyenlerim, Bayburtlu Celali Baba'nın mezarı burası. Yanındaki de eşi. Şu an çok aşırı bir rüzgar var. Ee, neredeyiz? Ozansu köyündeyiz. Tahsini'deyiz. Yoğun bir rüzgar var. Bayburt'ta zaten hava yağışlı. Yoğun bir rüzgar var dediğim gibi. Onun için normal bir çekim yapamıyorum rüzgardan.
Bugün bayramın birinci günü. Bugün bayramın birinci günü. Ramazan bayramının birinci günü. Yani otuz Mart iki bin yirmi beş. Ozansu köyü yükseklerde olduğu için hala kar. Dağlarda hala kar var. Ozansu köyümüz sevgili izleyenlerim. İşte yağan yağmur veya eriyen karlar. <clears throat> Sonuçta işte dere bu. Bayağı sert su. Geçin abi şöyle karşıma. Ee, sevgili izleyenlerim, dedik Ozansu köyü, Celali Baba'nın köyü burası. Bunlar da Ozansu köyünün delikanlıları. E, tanıyalım. Biraz bağırarak konuşun, rüzgar hava.
Ben Muhammed Emir Akagündüz.
Aka Gündüz.
Ben Enes Sıvırcık.
Gülme, hiç anlamadım ki.
Enes Sıvırcık.
Soy ismin ne?
Sıfır.
Sıvırcık. Ha.
Ben Yahya Emir Gözü Açık.
Gözü açık.
Gözü açık. Nevzat Emir Aktaş.
Vay.
Hele bir diyeyim ama yukarıda ne oldu bu su böyle simsiyah gençler?
Bu kar erimesinden dolayıydı.
Kar eridi öyle.
Evet.
<clears throat> Hala dağlarız beyaz.
Arazdan.
E, hayırlısı olsun. Köyde nasıl gidiyor hayat?
Vallahi köyde de güzel.
Okul mokul devam ediyor güzel, sıkıntı yok.
Yok.
Nereye gidiyoruz taşımalı?
Sünür.
Sünüre mi?
Çayır yolunda.
Çayır yoluna. İyi hadi bakalım. Söyleyecek sözünüz var mı?
Yok. Yok. Teşekkürler.
Peki bir bayramlaşın şöyle köylülerinizle.
Tamam, bayramlaşalım.
Buraya söyleyin.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Ha, de
Herkese mübarek bay.
Bayram.
<laughs> Keratalar düşersin suya, gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Sevgili izleyenlerim, evet gördüğünüz gibi su tamamen yani gerçekten e, toprağı taşıyor dersek yeridir. E, simsiyah. E, bugün bayramın birinci günü, Ramazan bayramının birinci günü otuz Mart iki bin yirmi beş ve e, Bayburt yağışlı, yağmur yağışlı efendim, kar da bekleniyor gibi efendim. E,
Kıble esin, kıble, kar beklemiyor.
kıble mi esiyor? Bu kıble değil, kelkit.
Kıble. Kelkit mi falan?
Kelkit, kelkit.
Bu ben he?
Kar bek olabilir. Kar da yağabilir. Evet.
Evet.
Geçin bana karşıma kardeş. İsmail
Akdeniz.
Akdeniz.
He.
Gel bakalım sen de yanına benim kardeşim. Niye uzak durdun benden öyle?
Sen çekim yapıyorsun diye uzak abi.
Yok fark etmez.
Tanıyor musun?
Öncelikle hoş geldin Bahattin abi.
Rüzgarlı biraz. E, Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Herkesin, bütün ümmeti Muhammed'in, Bayburtların bayramını kutlarım.
Enişte bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Demin gördüm yukarı geçerken seni.
He, mezarlığa bıraktım ekibi.
Hmm, ben de
Geldik bu tarafa. Ee, köyde nasıl gidiyor? Yeni geldin. Bayrama mı geldin?
Ben bir hafta önce geldim. Burada hayvanlarımız var.
He.
Çobanımızın günü bitiyor diye geldim.
Hı.
Ee, beş yıldır burada ikamet ediyorum. Daha önce İstanbul'daydım.
Sen bir haftadır geleyse Bayburt'un güzel günlerine geldin.
<laughs> Evet, son son bir hafta bize sürpriz yaptı abi.
Ayaz günlerine gelmemişsin.
Bayağı bir kar soğuk.
Evet, on altı on yedi dereceydi sıcaklık.
Evet.
Ee, şükür öyle.
Ama havası güzel şükür. Yani insanı rahatsız etmiyor. Şu hava güzel bir hava.
Biraz sert.
Ya alışkın.
Dışarıdan gelene göre alışık demeyin.
Evet.
Biz alışığız, siz değil.
Yo, ben de beş yıldır aralıksız ikamet ediyorum burada.
He, gidip geliyorsun öyle.
Ben de alışkınım abi.
Peki hoş geldin, sefa geldin.
Teşekkür ederim abi.
Bayramımız mübarek olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Allah sağ ol enişte.
Sağ olun.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Evet sevgili izleyenlerim, bak kapıların önünde hala kürtük karlar ne yapıyor? Duruyor. Hayırlısı olsun diyelim. Evet. Şöyle Ozan suyu e, ufaktan bir evle çekelim.
Hadi alın. Su buradan nereye gidiyor? Tabana. Tabana çekiyor. Çeşmenin yanına gidebilecek miyiz? Zor biraz. Vay vay vay, her taraf. Ulan Taksimler köyü su almış. Her taraf su. Vay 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 vay. Her taraf su.